En çok hoşuma giden şey bunu ilk kez öğrenmek isteyen veya bir kısmını öğrenmiş, yeni deneyimleri ilk defa yaşamak isteyen insanları bir araya getirdiğimizi gördüğümde bu beni çok heyecanlandırıyor. Buraya her geldiğimde hissettiğim çok özel bir şey var. Buranın tarihçesi beni her seferinde daha çok içine çekiyor. Yani bağlantının nereden geldiğini bilmesem de içime en çok sinen şey Ege ile Akdeniz'in bu burunda birleşiyor, birbirine kavuşuyor olması aslında. Knidos Krallığı milattan önce iki bin yıllarında burada yaşamaya başlamış. Yaklaşık seksen bin kişilik bir şehir burası. O yüzden de insan burada geldiği zaman oradaki tarihçiyi kendi kendine düşünüp etkilenmeden edemiyor. Buradan kimlerin gelip kimlerin geçtiğini düşündükçe Türk denizcilerin buradan geçtiği, burada hatıralarını biriktirdiği, ikmallerini yaptığı, belki geçmişe dair benim şu anda yaptığım gibi çeşitli duyguları yaşayıp gelecekle alakalı planlarını belki şekillendirdiği yerlerden biri olduğunu düşünüyorum. Şu anda arka tarafta liman içerisinde yaklaşık otuz tane tekne var. Hepsi bağlanmış, alargada duran tekneler. Sürekli bir trafik var. Bugün buraya gelene kadar doğudan batıya, batıdan doğuya belki yüz tane teknenin geçişine ben tanıklık ettim. Buraya kadar gelip de bunları hissetmeden geçmek bence çok büyük bir e, ihmal olur. E, bunu ıskalamak olur diye düşünüyorum. İşin denizcilik tarafına gelince bunu bir bayrak yarışı olarak ya da bir bayrak taşıma, yarış belki doğru kelime değil ama e, bayrak taşıma sorumluluğu olarak e, değerlendiriyorum ve e, her nasıl olduysa e, size o bayrağı kolay kolay kimse devretmiyor. Yani sizin onu e, taşıdığınızı benimsemeniz gerektiğini düşünüyorum. Bana kimse o bayrağı vermedi, vermeyecek. Ben onu kendi kendime bir sorumluluk olarak e, üstüme aldığım için bunu bir bayrak taşıma mücadelesi olarak adlandırıyorum. Çünkü böyle olduğu zaman geçmişle gelecek arasında bir bağlantı kurabiliyoruz. İşte tam burada anlatmaya çalıştığım şey de aslında bu. Ben yirmi altı yıllık bir yelkenciyim. otuz altı yaşındayım. Sağlığım el verdikçe denizde vakit geçirmeye ve bu tip duyguları içinde barındıran, denizi tanımak isteyen, denizde seyahat etmek isteyen, limanlar arasında bağlantılar kurup kendine böyle bir yaşamı benimseyecek insanlara bir şeyler verme çabası aslında. Buna ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Çünkü her bilgiyi paylaştığımızda, bir halat atıp halat verdiğimizde, her bir kişinin heyecanına ortak olduğumuzda size şu anda Çok kısıtlı bir kısmını aktarabileceğim. Bunun çoğalarak büyüdüğünü fark ettiğim anda daha da çok üzerine gitmeye başladım aslında. Benim e, şu anda bunları söylememdeki gerekçe de bu. Eğer bunu izleyip bunu bir şekilde haberdar olup duyup e, birkaç insanı daha bu dünyanın içine çekebilirsek bence biz de işte geçmişle gelecek arasındaki sorumluluğumuzu yerine getirmiş olacağız diye düşünüyorum. En çok hoşuma giden şey bunu ilk kez öğrenmek isteyen veya bir kısmını öğrenmiş yeni deneyimleri ilk defa yaşamak isteyen insanları bir araya getirdiğimizi gördüğümde bu beni çok heyecanlandırıyor. Biz amatör denizciliği biraz daha desteklemek için bundan üç sene önce kendi çatımız altında bir organizasyon başlattık. Bir yelken haftası dedik buna. Ve ilk kez ana limanını terk edip uzak limanlara seyir yapmayı e, isteyen, henüz o kısma gelip o işlere cesaret edememiş veya e, herhangi bir sebep yaratıp da buna öncelik verememiş yelkencileri bir araya getirerek başta beş tekneyle e, iki bin on sekiz yılında ilk turumuzu düzenledik. iki bin on dokuzda bu sayı sekize çıktı ve e, Yunan adalarında böyle bir tur yaptık ve birçok katılımcı için daha önce e, gittiğimiz Yunan adalarına hiç gitmemiş insanlar. Yani oraya gittiğiniz zaman mesele e, bir otele beş yıldızlı tatil köyüne girmek gibi anlaşılmasın. Siz teknenizle oradan oraya gitmek için bunun bir lojistik hazırlığı var, erzak hazırlığı var, güvenlikle alakalı bir sürü ekipmanın çalışır vaziyette çok iyi kondisyonda olması lazım. Mürettebatınızı hazırlamanız gerekiyor, vize almanız gerekiyor, o limanlarla alakalı önceden bilginizin olması gerekiyor. Bütün bu iş bir planlama ve biz bunu bir tekne için değil, birden fazla insanın yaşayabilmesi adına en sağlıklı, en güvenli koşullarda yapmaya çalıştık ve bunun sayesinde çok güzel limanlara seyirler yaptık. Bu sene bu sayı on ikiye çıktı. Malum bu seneki korona, işte Covid nedeniyle yurt dışı ile alakalı bir sürü kısıtlama var ama bu bizim deniz üzerinde olmamızı etkileyen bir konu değil. Bizim için yeter ki orada güzel bir sığınabileceğimiz bir korunaklı bir liman olsun. Biz oraya mutlaka ulaşmak için o planlamayı yapabiliriz ve insanlara işte bu güzelliği tattırmak için bunu devam ettirdik. Ve sevdiğimiz insanlarla, bu işi seven, bu dünyayı seven insanlarla bir araya gelmenin bir fırsatı oldu bizim için ve özellikle devam ettirmek için, daha da büyütmek için Global Sailing Week'i bu amaçlarla, bu duygularla yapıyoruz ve bundan çok mutluyuz. Son yedi gündür e, denizdeyim. Karacasöğüt e, limandan ayrıldık, Gökova Körfezi'nden. E, geçtiğimiz pazar günü e, Knidos'a geldik. Knidos'tan e, çıktık Kocabahçe'ye, Kocabahçe'den Bozburun'a, Bozburun'dan Bozukkale'ye, Bozukkale'den e, tekrar Hisarönü Körfezi'ne, oradan e, tekrar buraya geldik. Datça Limanı'na uğradık. Kargı Koyu'nda kaldık. Müthiş lokasyonlarda, yepyeni yerlerde çok güzel insanlarla tanıştık. Oralara bir iz bırakmaya çalıştık.
Denizciliğin ne kadar güzel bir şey olduğunu karadan izleyenlere aktarmaya çalışıyoruz. Aslında belki de en zor olan şeylerden biri bu. Dışarıdan bakıldığı zaman kimisi için ürkütücü, kimisi için e, zor olduğunu düşünenler oluyor. Fakat biz bunu aslında ulaşılabilir olduğunu gösterebilmeyi başarırsak sayımızın her geçen gün arttığını zaten görüyoruz. Yani Türkiye karasularında e, tekne sayıları artıyor, insanların ilgisi artıyor. Yaş ortalamaları gitgide e, geniş yelpazeye doğru yayılıyor. Ben geçen hafta e, bir e, anket yaptım e, sosyal medya üzerinden ve yaklaşık iki yüz katılımcı arasında yelkene başlayanların yaş aralığının sıfır on ve yirmi ile üstü yaşlar aralığında olduğunu gördüm. Yani iki seçenek var. Çoğunluk o öyle gösteriyor kendini. Ya çocuk yaşta bir yelken kulübünde ya da annesinin babasının herhangi bir teknesi varsa orada arkadaşının teknesinde bir şekilde yelkene başlama fırsatı bulanlar var. Bir de e, çocukluk yıllarında, gençlik yıllarında buna fırsat bulamamış ama belki biraz ekonomik özgürlüğünü kazandıkça, ilgi alanlarıyla ilgili e, önceliklerini belirledikten sonraki aşamalarda hemen bu tarafa yönelen insanlar olduğunu gördüm. Bu e, bizim için çok iyi bir şey. Çünkü hem çocuk yaşta yetişenlerin sayısının bu kadar çok olması hem de ne olursa olsun ilerleyen yaşlarda bu konuya yönelip e, belki bir tekne sahibi olmak hayaliyle veya denizlerin üzerinde daha çok vakit geçirme hayaliyle bir araya gelen insanları biz temsil ediyoruz. O yüzden korkmayın. Ne olursa olsun korkmayın. Sorun. Birlikte yelken yapalım. Belki birlikte yelken yapamayız ama arkadaşlarımıza yönlendiririz. Onlarla yelken yaparsınız. Birisi emin olun, siz istedikten sonra mutlaka size yardımcı olacaktır. Mutlaka size el verecektir. İşte benim dediğim bu bayrak sorumluluğu birçok kişinin kanında, hep kalbinde var. Ben bunu çok iyi biliyorum. Kendi jenerasyonumdaki arkadaşlarımdan, benden daha önce yelkene başlamış abi ablalarımdan, şimdi yeni yeni artık kendini iyi yelkenci olarak yetiştiren, denizlere adayan e, denizcilerden ben bunu e, görüyorum. Buna inanıyorum ve bence biz çok büyük bir aileyiz. Çok güzel şeyler yapıyoruz. İnsanların birleşme noktası olan bir e, değere sahibiz. O yüzden e, tarihin bu güzel coğrafyasında, bu mükemmel e, kutsal mekan diyorum ben buraya. E, her geldiğimde bu sorumluluğumu daha çok hissediyorum. Çünkü bir gün gelecek biz de buralardan geçip gitmiş olacağız ama bir iz bırakabilirsek, eğer bizim gibi hisseden insanları bir araya getirebilirsek bu birliğin çok kuvvetleneceğine inanıyorum. Hepinize çok selam buradan, herkesi selamlıyorum ve sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Denizlerde ve güzel limanlarda karşılaşıp sohbet etmek ümidiyle diyorum. Hoşça kalın.